İzmir Bayındır Alankıyı'dan günaydın. Yağmurlu bir gün. Yağmurlu bir güne uyandık. Gece ağır ağır, arada yağdı, arada durdu. Yerler onun için ıslak. Ben de hazır dedim. Yerler böyle ıslakken biraz şöyle kabasını alayım otları. Ama valla orman moduna girmiş neredeyse çileklerin arası. Çilekler nasıl temizlenir onu da bilmiyorum.
E şimdi burada ıspanakların üzerinde de ceviz yaprakları. Vallahi ne yapacağım ne edeceğim bilemeden bir oradan bir buradan bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ve bu arada sabah bir uyandım. Aa, sesim hiç çıkmıyor. Onun için de hani kendimi yormadan, mümkün olduğunca terlemeden yapayım dedim ama aa, hava hem yağmurlu gibi hem basık, sıcaklık var. Yani ıspanakları diyorum en azından şöyle şöyle açığa çıkarsam ama bir rüzgar esiyor. Haydi yine yapraklar örtülüyor. Başta <laughs> ay ses çok fena. Başta hayıflanmıştım, niye yol yol yaptım da böyle serpmedim diye ama bak ne iyi oldu. Şimdi en azından aralara basabiliyorum. Bak semizotları garibim hala var ama kendine çok kolay bırakıyor bunlar. Ama şurada bir ebe gümeci var. Mümkün değil yerinden kıpırdatmak. Onun için onu belle çıkarmaya çalışacağım. Evet, ıspanaklar işte bu boyda. İşte tam sonbahar renkleri. Yağmur hızlanıyor. Kaçıyoruz. <laughs> Ya komşu çağırmıştı, çaya gittik. Bir börek yapmış. Mercimekli bir börek. Yani anlatılmaz bir şey. Vallahi kaç tane yediğimi hatırlamıyorum. Sağ olsun bir de yanımıza sardı verdi. Evet, baktık gökyüzü karardı, her yer karardı. Gökyüzü dolu. Yağmur hani hafif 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 pıtır diyordu ama şimdi indirecek. Yağmur yağıyor, seller akıyor. <laughs> Nasıl karardı ortalık? Korktun mu cızırtı? Gel, gel, gel anneciğim, gel. Gel. Heh, bak. Cevizler düşmüş cızırtı. Bak üç tane. Aha, bir tane daha buldum. Hadi gel. Heh. Gel. Otur oğlum, otur, kaçma.
Ne istiyorsunuz? Hı? Hadi gelin. Yağmur başlayınca ortalık nasıl aydınlandı birdenbire? Kapkaraydı bulutlar. Güzel yağıyor. İşte böyle birkaç saat yağarsa
Şunları
<coughs> çok güzel olur. Özellikle zeytin işi yapanlar için çok güzel bir şey. Çünkü zeytinler artık... Efendim, e verdim ya mama. Yediniz ya. Zeytinler diyorum ya çok buruşuk buruşuktu. Yani biraz yağmur yağsın da dolsun diyorlardı. İnşallah dolar. Evet, deremiz de harekete geçiyor. Bu yağmur böyle diyorum ya birkaç saat yağması gerekiyor derenin akması için. Yani şu anda dere evet ıslak. Su birikintileri var ama henüz akmıyor. <laughs> Buraya mı geldiniz? Ben nereye, onlar oraya. Ah. Bunlar korktular yağmurdan herhalde. Ha, cızırtım. Sen korktun mu bebeğim? Oğluş bile verandaya çıktı. Şimdi gitsem tedirgin olacak. Onun için hiç o tarafa uğramıyorum. Tamam, gir oraya. Evet. Bu yağmurda ne yapılır? Kapalı yer işi yapılır. Sirkeler artık dibe çökmüş. Dibe çöktüğü için artık süzülebilir. Ya da bir bakayım.
He, biraz daha parçalansın. O kadar da hazırlık yaptım. Şişeleri falan getirdim ama yok. Biraz daha parçalansın meyveler. Aslında kokusu çok güzel. Tam bir sirke kokusu olmuş ama biraz daha. Çok güzel bir ana oluşumu var. Oo, sadece bir katman değil. Birkaç katman. Tamam. Çok güzel. Evet, dere yürümeye başladı. Şu anda geçemiyorum oraya ama görebiliyorum. Bir kararıyor, bir aydınlanıyor. Evet, işte bu yağmur dereyi harekete geçirir. Ve yapraklar artık uçuşup uçuşup geliyor. Oh, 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 oh. Çok şiddetlendi. Bahçe çıldırmış durumda.
Aa, bizim herhalde saçak dolmuş. Oo, saçağı temizlemek gerekiyor tabii. Yapraklarla dolduğu için aşağıya vermiyor. Ay bir köpecik daha geldi. O kimin köpeği? Aa. Evet, yavaşladı birazcık ama. Of, neydi o deminki? Ay inanılmaz. Ay dereyi çok merak ediyorum ama hala yağıyor. Sen korktun mu annem? Korkma. Ay ne yağmurdu be.
Fena terledim, üstümü değiştireceğim. Ay bak birdenbire dere boşaldı.
Yani bir on dakika deli deli yağdı ama. Ayvalar yerlerde. Bir ara rüzgarla beraber işte yağdı ya. O rüzgarda bir sürü ayva döküldü.
Hadi ya. Ay ya.
Yapraklar döküldü. Yani gidip şeye, dereye bakamıyorum daha.
Göz göz görmüyordu ki.
Oo, baksana tepeden dumanlar yükseliyor. Çünkü sıcaktı ya.
Aa, çok güzel ama.
Evet.
Görüntü.
Ama daha var. Bir sürü ayva düştü. Gideyim onları toplayayım. <laughs> Ben de diyordum ki şuraların otunu temizleyeyim. Nerede?
Ana kuş sesleri çıktı. Bak bak. Ay ne rüzgardı ama bir anda. Rüzgarla beraber olunca daha fena oldu. Bak oğluş hala çıkamıyor verandadan. Bir de şu oluğun içi yaprak dolu mutlaka. Onun için oluk da taştı. Bakın yerlerde ayvalar. O rüzgarda ay savruldu da savruldu. Hep beraber maile. Maile dereye bakmaya gidiyoruz. Hadi iyi gelin hadi. Oo, artık giremezsiniz dereye çocuklar. Evet, deremiz gayet güzel artık dolmuş. Ama daha hani akacak kıvama gelmemiş. Şu üstten setten akmıyor. Ama bu kadarcık yağmurda harekete geçtiğine göre deremiz artık akıyoru rahatlıkla söyleyebilirim. Suya düşecek eşek ya. Evet, artık deremiz var. Tabii bunlar dereyi yeni görüyorlar. Çünkü onlar kendine geldiğinde yani e, yavruyken zaten taşıdı bunları prenses. Sonra bizim buraya geldiklerinde dere artık kurumuştu. Onun için dereyi bunlar ilk kez görüyorlar. Hadi gidelim. Hadi. Hadi gel. Cız cız.
Bu bahçenin güzel yanlarından biri de ne? Bakın böyle bir yağmur yağdı ve ben terlikle dolaşabiliyorum. Toprak suyu emiveriyor. Yani herhangi bir yerde göllenme falan. Ha, nerede oluyor? Bir tek kapı girişinde. O da hani arabalar gire çıka gire çıka betonlaştırıyor ya oradaki toprağı. Onun için sadece orada oluyor. Benim gözüm yerlerde. Şimdi evin yanındaki o güzel cevizden nereden baksanız bir yedi sekiz tane buldum. <coughs> Acaba diyorum bu taraflarda da bulabilir miyiz? Evet. Bulduk. Hem de yıkanmış, <laughs> tertemiz böyle. Bir, iki. Bu çürüktür diye. Yo, bu da siyah kabuğun içinde güzelmiş. Hmm. Evet. Ben en güzeli sepet alıp geleyim. Hem elimde kamera hem ceviz olmayacak. <laughs> Ne yapıyorsunuz yavrum? Aldık sepetimizi. Hayır, o tarafa gitmiyoruz. Bu tarafa gidiyoruz. Sen de mi? Sen de mi? Tamam mı? Böyle mi? Tamam, hadi. Hadi ama şimdi toplayalım. Ne anneciğim, sen de mi? Ah, bak bir tanesinin üstüne bak.
İşte böyle. Biraz önce yağmurda hani çok şiddetli bir rüzgar esti. Yaprak yağmuru oldu adeta. İşte o yaprak yağmurunda aynı zamanda tepede kalmış gözümüze çarpmayan cevizler de inmiş oldu. Bunlar da bahçeliği benimle beraber turladılar resmen. Bari ceviz toplayabilseler yollayacağım onları. Ben rahatıma bakacağım ama işte sıpalar toplamıyorlar. Bari yerini gösterin değil mi? Deyin ki aha da burada var. Bak bir ilk başta, ilk ağızda daha böyle bir sepet topladım. Şimdi baştan bir tura girsem, sepeti boşaltıp yeniden bu sepet dolar. Evet, işi bitti artık ceviz ağaçlarının ya, yapraklar böyle kararıyor, sararıyor. Ya dün bak bu masanın da üstüne bir naylon örtecektim. Bir bunu atlamışım. Artık şimdi örtemem, iyice nemi tutar. Kuruyana kadar böyle kalacak. Sonra örteyim. Gökyüzü hala kapkara ama bak yine ne taraftan güneş çıktı? Ha, o taraf kapkara ama buradan güneş çıktı. Onun için bahçe bak aydınlanıverdi. Böyle oluyor. Balkızı biraz saldım. <coughs> Dedim biraz koştursun da ısınsın hayvancağız. Gerçi hava sıcak. Şey değil yani, böyle yağmur yağdı diye soğuk falan değil. Şöyle cevizlikte dedim koştursun, ben de orada durayım. Biraz yanımda enerjisini atsın bakalım çocukcağızım. Ne oldu? Gelemedim buraya.
Gene rüzgar, yine rüzgar. Ama her sene böyle oluyor işte, cevizler bittikten sonra yaprakları temizlemek için rüzgar böyle kaba kaba esiyor. Balkız! Nereye gitti o? Bu tarafa koştu. Hadi çocuklar eve. Balkız. Hadi kızım yeter. Balkız. Hayır. Balkız. Hayır.
Neyse ki ağacı attı kendini. Eşek sen ne yapıyorsun?
Ya kedileri kovalıyor bu kız. Ne yapıyorsun sen? Çok ayıp. Niye yaptın kızım onu? Ha? O da senin kardeşin. Hadi yürü eve. Yürü. Yürü. Oh, açıldı artık gökyüzü. Evet, yağmur falan bitti. Bak bizim sadece şura birazcık su topluyor gibiydi. Ama oraya bile rahatlıkla artık basılabiliyor. Suyu güzel emiyor. Bir de eğim var ya, o tatlı eğim de işe yarıyor. Yani çamur olmuyor. Balçık olmuyor. Rahatlıkla bahçeye her zaman girilebiliyor. Balkız. Otur. Gel yerine. Hadi yürü. Dur bağlayacağım bunu. Sen korktun mu anneciğim? Sen oraya mı çıktın? Balkızın korkusundan kendini atıverdi buraya.
Oğlum gel tatlım bebeğim sen.